Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyenin niyetine inşallah güzel bir fal olsun. Özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve tabii ki destek olan, yorum atan, abone olan arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden bakalım yakın zamanda neler sizleri bekliyor olacak. Hemen fincanımıza geçiyoruz. Wow, çok güzel bir fincan. Bakın şu yoğunluğa bakın. Bakın o kadar net çıkmış ki. Ve şu. Maşallah. Yani balon gibi olmuş. Balon gibi. Şuraya bakın. Balon gibi olmuş. En son onu patlatacağım. Bu e, güzel enerji değil. Onu söyleyeyim. Güzel bir enerji değil. E, ve en sonunda da onu patlatacağım inşallah. Şimdi bakın. Bu kadın kaçıyor. Bu erkek kovalıyor. Kaçan her zaman kovalanır zaten. Şimdi bu kadın kaçtıkça bu erkek her zaman kovalamaya devam edecek. Ta ki istediği olana kadar. Şimdi arkadaşlarım, sevgili bayan takipçilerim. Evet, erkek arkadaşınız ya da işte eski eşiniz bilemiyorum. Bir hata yapmış. Çok büyük bir hata değil bu. Ama sizin gücünüze gitmiş, gururunuz incinmiş ve bununla alakalı size defalarca özür dilemiş, kabul etmemişsiniz. Ama bu kişi sizi kovalamaya devam edecek. Siz kaçacaksınız, o sizi kovalayacak. Ta ki sizinle konuşana dek, ta ki sizinle arasındaki bütün her şeyi, olumsuzlukları bitirene dek. Siz kaçacaksınız, o kovalayacak. İster bir ay sürer, ister bir yıl sürer. Bıkmadan, usanmadan siz kaçacaksınız, o sizi kovalayacak ve bunu göreceksiniz arkadaşlarım. E, o bir, bir, an, bir saatten sonra da sizin hoşunuza gidecek. E, işte ben kaçıyorum, o benden bıkmadı, sürekli benim peşimde diye. Ondan sonra bu kişiyle konuştuktan sonra da her şey e, hallolmuş olacak. Çünkü aranızda aşılamayacak büyük bir engel yok arkadaşlarım. Herhangi bir problem yok. Şimdi burada kendini beğenmiş bir kadın var. Ee, yani gerçekten kendini aşırı beğenmiş. Ayna elinde, benden güzel var mı diye dolaşıp dolaşıp duruyor. Ee, herkes güzel. Bütün kadınlar güzel. Ee, bugün de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Çirkin kadın yoktur. Hepimiz çok güzeliz arkadaşlar. Ee, yalnız bu birazcık şeye kaçmış. Bencilliğe kaçmış artık. Yani dünya onun etrafında dönüyor zannediyor. Herkes ona kul köle zannediyor. Onun etrafında her şey pervane oluyor zannediyor. Aslında yanılıyor. En yakınları bile, bakın en yakınları bile bu kadına e, İyi gözle demeyeceğim. İyi göz kötü göz tabii ki var ama e, farklı bakmaya başlamışlar. E, yani farklı baktıkları için e, sanki herkes etraftaki ondan çekiniyormuş imajı veriyor ama aslında öyle değil. Sadece bulaşmak istemiyorlar arkadaşlar. Yani çekincelerinden değil. Bulaşmak istemiyorlar. E, çünkü insanlar saygıyı belli bir süre korumalı, sevgiyi de aynı şekilde ama bencilliği hiçbirimiz kabul edemiyoruz artık. E, böyle de bir anlayış şekli yok zaten. Ama bu kadın böyle yaptığı sürece, böyle olmaya devam ettiği sürece her zaman tek başına kalacak. Tek olacak arkadaşlar. Etrafında da kimse olmayacak. Bakın şu erkeğin arkasındaki kalbi göster bakın. Şu erkeğin arkasındaki kalbe bak. Şu kadın burada. Erkek sanki önüne gelmiş. Yani artık diyor ki benim kalbim sana emanet. Ben artık her şeyi bıraktım. Geride kaldı. Benim bir kalbim var. O da senin. Bu kalp de sana emanet diyor arkadaşlar. Ve bu niyetle gelecek aslında bu erkek. Ve bu kadın da ilk defa bu erkeğin bu kadar temiz duygularını, içten gelen hislerini dile getirdiği için bu erkeğe bir şans verecek arkadaşlar. Çünkü bu erkek gerçekten her şeyi iteklemiş, kalbini almış da gelmiş. Yani ben varım diyor, kalbim var diyor. Bu kalbim de sana emanet diyor. Daha ne desin? Daha ne desin? Nasıl söylesin? Şimdi bunu dedikten sonra zaten bu kadını ikna edecek. Çünkü o kadın da ilk defa bu kişinin içinden gelen konuşmalarına şahitlik edeceği için bu kişiyle konuşmayı kabul edecek. Yani bir şans verecek arkadaşlarım. Vallahi muhteşem çıkmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Üç yerde ikili görüşmeler var. Üç yerde. Ee, bir tanesi bakın e, iş yerinizde bir kişi sizden hesap soracak. Ya da hesap sor- sorar gibi aslında sizinle konuşmaya çalışacak, öyle söyleyeyim. Birisi iş yerinde, birisi dışarıda. Ailenizi yani hanenizin, oturduğu hanenizin dışında. Ee, bu üç ayrı kişiyle de görüşmeniz hep bir problemden dolayı olacak. Hep bir sorundan dolayı. Yani e, bu konuşmaları hal hatır sorar gibi düşünmeyin. Hep bir problemden sonra olacak olan konuşmalardan bahsediyorum. Ama dengeyi koruyacaksınız. Yani bakın bu üç konuşmanın üçünde de e, o terazi, o denge korunacak. Yani nerede, nasıl, ne zaman, ne konuşacağınızı bileceksiniz. Ve o yüzden de çok fazla başınız ağrımayacak. En azından bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü çok böyle e, bu konuştuğunuz kişilerle sıkıntı, problem yansımamış. Sadece e, dengeyi koruyup terazinin o dengesini koruyacaksınız ve orta yolda bulacaksınız.
Şimdi burada hmm, şöyle saçı baya uzun bir kadın var. Yani hemen hemen şu omuzlardan da aşağıya. Ee, uzun saçlı bir kadın. Orta boylarda zayıf bir kadın. Fakat sanki böyle e, yüzü mü morarmış, gözlerinin altı mı morarmış bilemiyorum. Yani stresten mi, üzüntüden mi yoksa e, gerçekten yaşadıkları bazı problemleri aşamıyor da yüzüne mi vurmuş bilemiyorum ama e, saçları uzun, e, orta boylarda zayıf bir kadın. E, yüzü sanki böyle mosmor olmuş. Özellikle göz altları e, morarmış. E, ve bu kişi sadece e, kendini de geçmiş, başka birisini düşünüyor. Fakat onları bu noktaya getiren e, karşılarında da başka bir insan çıkmış. Yani bu kişiden kurtulmak istiyor. Kurtulmak istedikten sonra da hayatını iyi bir şekilde devam ettirmek istiyor. Aslında çok bir şey de istemiyor yani ama e, şu anda baktığım zaman sadece tek başına olduğunu görebiliyorum. Yani etrafında ona maddi ya da manevi destek olabilecek e, tanıdıkları çok ama yardım edebilecek olan kimse yok gibi duruyor. E, ve bu kadın kendi başına İnşallah ki bu sıkıntıları aşar. E, çünkü gerçekten halsizliği e, yüzüne fazlasıyla yansımış olan bir kadından bahsediyorum aslında. Allah yardımcısı olsun e, ama pes etmesin. Pes ettiğimiz sürece yok oluruz. Pes etmeyeceğiz ki var olalım arkadaşlar. E, vallahi e, kadınlarımıza herkesin ihtiyacı var. Biz olmadan hiçbir şey olmaz. O yüzden herkes kadınları böyle el üstünde tutmalı arkadaşlarım. Böyle bugünlerde rüyanızda karma karışık şeyler görüyorsunuz. Ve onları yaşadıktan sonra diyorsunuz ki aa ben bunu sanki daha önce yaşamıştım. Ama siz onu aslında rüyanızda görüyorsunuz. E, ve yansımasını rüyanıza yansıdığı için gerçekte de olduğu zaman ben bunu aa bir yerde yaşamıştım. Ben sanki bunu bir yerde görmüştüm diyorsunuz. Aslında e, ne kadar şanslısınız ki üç aşağı beş yukarı e, yaşayacaklarınız rüyanıza yansıyor. Demek ki hisleriniz çok kuvvetli ve bazı duygulara yakınsınız arkadaşlarım. E, ve şanslısınız da, onu söyleyeyim. Şimdi ilk başta şu gözü patlatmak istiyorum. Ne diyoruz? Gözü olanın gözü çıksın. Hanemizde, yuvamızda, kocamızda, eşimizde, e, kadınımızda, kimde olursa olsun. Gözü olanın gözü çıksın diyoruz. Ve patlatıyorum. Patlattım gitti arkadaşlar. Harika oldu. O olsun. Bir daha da böyle kötü gözle bakamasınlar.
Şimdi burada e, gün içinde iki iş yapan arkadaşlarım, kadın ya da erkek takipçilerim. Yani bu iki iş sizi fazlasıyla yormuş. Anlatamam yani, fazlasıyla yormuş. Hani böyle bir duş alıp uyumaya ancak zaman buluyorsunuz ama e, şu anda da buna çok ihtiyacınız var. En azından şu yaz sonuna kadar e, az azmettiniz ve bu iki işe de devam etmeyi planlıyorsunuz. Çünkü ancak yaz sonuna kadar bu iki işe devam ederseniz bazı borçlarınızı halledebileceksiniz. Çok yorulmuşsunuz. Ama e, sonuç olarak baktığımda, sonuç odaklı olduğum için sonunda gülen siz olacaksınız. İnşallah e, bu çabalarınızın karşılığında fazlasıyla alırsınız. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Ne yumurtlayacak? Güzel şeyler yumurtlasın ya. Vallahi bugün de Kadınlar Günü. Böyle hepimiz mutlu olalım, hoş olalım yani. Güzel olsun. Şöyle gösterelim. Vallahi burada e, baya bir niye bu karamsarlık? Niye bu karamsarlık? Böyle karamsar olunmaz. Şimdi o karamsarlıktan hemen çıkın bakalım. Bir kendinize gelin. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlarım burada bakın iki tane farklı noktaya size nokta atışı yapacağım, söyleyeceğim. Siz kendinize göre e, açıklamasını ve değerlendirmesini yapın. Şimdi birincisi, e, bir erkekle hiçbir alıp veremediğiniz olmaması hali olmaması durumunda şu anda da öyle bir problem yok. Ama bu erkek nedense tek problem sizmiş gibi davranmaya devam ediyor. E, yani kendi problemlerini geçmiş, sadece bütün problemi sizin yarattığınız yönünde etrafa karşı yanlış bir e, bilgi karmaşası oluşturuyor. E, buna kesin çözümünüz tabii ki var. E, ve burada bu kişinin yaptığı yanlış algı, etrafı size karşı doldurmak. Allah'tan etraf biliyor ki bu kişinin yanlış bir insan olduğunu. O yüzden istediğini söylesin, kimseyi inandıramaz. Bu bir. İkincisi ise şöyle e, iki deste para. Bakın şöyle şöyle iki deste para. Sizin elinizde kredi mi çekeceksiniz? E, buna bağlı böyle hani e, emlak işleriyle uğraşıp elinize böyle bir miktar para geçecek arkadaşlar. E, o da önümüzdeki haftanın ortasına doğru diye görüküyor. E, hadi bakalım bir değerlendirme yapın. Hepinizi seviyorum. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu mutlu olsun inşallah. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.